Merhabalar, ben Menemen Ziraat Odası'nda ziraat mühendisi olarak çalışıyorum. Adım Onur Türker. Bugün Çukurköy bölgesinde üreticimiz Tahsin Koç'un tarlasındayız. Seminis'in 8033 çeşidini ziyaret etmeye geldik. 8033 çeşidi son 4-5 yıldır bölgemizde geniş alanlarda dikim alanına sahip olan bir çeşit. Gerek verim potansiyeli, meyve kalitesi, bitki yapısı olarak çok iyi çeşidimiz. Spotted wilt virüs dayanımı, çift virüs dayanımı olan bir çeşidimiz. Hem yayla performansı hem ova performansı yüksek olan bir çeşit. Çeşidimizi bir de üreticimiz Tahsin Koç'tan dinleyelim.
Ben 2-3 yıldan beri dikiyorum bu mahsulü. Gayet memnunum. Verim olarak, virüs dayanıklılığı olarak, bitki yapısı olarak her şeysi güzel. Gayet memnunum yani.
Seminis ailesine bu çeşidi bizimle buluşturduğu için çok teşekkür ediyoruz. Hem Agrikem'e hem Seminis ailesine teşekkür ediyoruz.